Merhabalar, ben Tom. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlarımla birlikte senin için şarkılar söyledik. Umarım bu şarkıları beğenir ve kanalıma abone olursunuz. İyi seyirler. Sabah uyandım, hapşu burnum akıyor, hapşu biraz ateşim var, boğazım acıyor, hapşu arabaya bindik, doktora gittik, göğsümü açtı, tık tık yaptı, ateşimi ölçtü, boğazıma baktı. Sonra başımı okşadı, yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Sabah uyandım, hapşu burnum akıyor, hapşu biraz ateşim var, boğazım acıyor, hapşu arabaya bindik, doktora gittik, göğsümü açtı, tık tık yaptı, ateşimi ölçtü, boğazıma baktı. Sonra başımı okşadı, yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Sabah uyandım, hapşu burnum akıyor, hapşu biraz ateşim var, boğazım acıyor, hapşu arabaya bindik, doktora gittik, göğsümü açtı, tık tık yaptı, ateşimi ölçtü, boğazıma baktı. Sonra başımı okşadı, yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi.
Sabah uyandım, hapşu burnum akıyor, hapşu biraz ateşim var, boğazım acıyor, hapşu arabaya bindik, doktora gittik, göğsümü açtı, tık tık yaptı, ateşimi ölçtü, boğazıma baktı. Sonra başımı okşadı, yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi.
Sabah uyandım, hapşu burnum akıyor, hapşu biraz ateşim var, boğazım acıyor, hapşu arabaya bindik, doktora gittik, göğsümü açtı, tık tık yaptı, ateşimi ölçtü, boğazıma baktı. Sonra başımı okşadı, yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer siz de bu videoyu beğendiyseniz lütfen videonun sağ altındaki abone ol butonuna basmayı unutmayınız. Hoşçakalın.